Herkese selamlar. Bugün San Francisco turuna devam ediyoruz. Tabii şu an San Francisco'da değilim, hani merkezde değilim. Neredeyim? San Jose'deyim. Yani San Jose'de değilim aslında şu an. Sürpriz olacak. Ee, kendim videoyu editledim. Daha YouTube'a yüklemedim bu videoyu çekerken. Ama hani izlerken şunu fark ettim. E, mikrofon ve e, mikrofon dışında bir rüzgar önleyici almak zorundayım. Tabii birkaç video böyle idare edeceğiz. Sonra ikisini de alacağım. Neyse o zaman konumuza geçelim hemen. Şu an Stanford kampüsündeyim. Şu an Amerika'daki okullardan bahsedeceğimi, Amerika'yı aktaracağımı zaten söylemiştim. Şu an Amerika'nın en iyi kampüsü burası bence. Hani en iyi kampüsü olan okulu gezdireceğim. Aynı zamanda Amerika'nın en iyi ikinci okulu. Gerçi kimisine göre bir. Ama çoğu kişiye göre Harvard'dan sonraki Amerika'nın en iyi okulu olan Stanford'ı sizlere gezdiriyorum. Başlayalım. Ve evet. Şu an Stanford kampüsündeyiz. Okul hani Roma gibi ya. Hani Roma İmparatorluğundan çıkıp da gelmiş gibi bir okul havası yani. Öyle bir mimari kullan, şu detayları görüyorsunuz zaten hani. Çok güzel ya. Muhteşem. Şurada bir tane köpekli insanlar var. Köpek geziyor. Burası da okul kampüsünün ana merkezi. Ee, kilise var şurada. Bir tane kiliseyi zaten ki oraya doğru yürüyeceğim. Hani gerçekten o kadar detaylı yapılmış ki kampüs. Hani aşık oldum. İnşallah tabii bu videoyu hani Amerika'ya insanların hani gelmesi için ilham vermek için, hani Amerika'da yaşam maliyetlerini an, ya da Amerika'ya nasıl geleceğini anlatacağım ama aynı zamanda kendim de İnşallah <laughs> master'ı burada yaparım. En kötü ihtimal. Bakalım. Tabii Stanford'da gelmek için ne istiyor? Hani kiliseye yürürken, yürürken onu konuşayım. Ee, hani iki sınav var. Hani eğer burada e, üniversite okumak için gelmek istiyorsanız master için daha farklı şeyler gereksinimler diyebiliyorum. Üniversite okumak için minimum hani iki sınav var. TOEFL ve S A T, onlardan bahsetmiştim. TOEFL'dan yüz almanız lazım minimum ki ben doksan dört almıştım. S A T'den de bin beş yüz almanız lazım. Hani gerçekten hani bunlar minimumlar bir de. Hani şu detaylar muhteşem. Hani kampüs gerçekten çok güzel. Şurada bir bahçe. Hani tek turist de ben değilim burada. Hani bir sürü insan, e, buraya gelmiş. Herhalde amaçları iki üç sene sonra burada okumak. Şu anda bunu şimdi manifestlemek mi diyor? Manifestliyorlar. <laughs> Gereksinimler az önce söylediğim gibi. Hani minimum öyle. Ondan sonra hani atletik, yani bir ekstra bir şeyiniz de olması lazım. Yani akademik bir genius olmanız lazım. Hani zeka olmanız lazım. Ama onun dışında hani akademik bir zeka değilseniz, hani bir sporda, bir aktivitede müzik çal, yani sadece hani sıradan bir şekilde müzik çalmak değil ama bahsettiğim şey. Hani o yaptığınız hani spor olsun, piyano çalmak olsun, basketbol oynamak olsun, futbol oynamak olsun, çok ileri düzeyde olmanız lazım. Hani ki burs almak zor çünkü. Hani gerçi burası özel bir Amerika'nın Ivy, Ivy League değil bu arada burası, onu da söyleyeyim. Özel bir araştırma üniversitesi olduğu için hani burslar nasıl onun hakkında tahminimce iyi burs veriyorlardır. Hani çünkü sonuçta Amerika'nın en iyi okulu olabilecek bir yer. Hani ona girmiyor. Hani bana göre şurası en iyi okuldur. Hani başkasına göre başka bir okuldur. Hani onun hakkında bir şey söyleyemem. Ama e, kimisine göre bu okul Amerika'nın en iyi okulu. Kiliseyi gösterdik. O kampüsün ana kısmını gösterdikten sonra bir tane kule var ki zaten uzaktan görmüşsünüzdür ama kuleyi de göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem ya. Hani sanki hani burada okumak, mesela Harvard'ın kampüsü için Harry Potter gibi diyorlar. Burası da sanki hani burada okumak Roma İmparatorluğu'nda <laughs> okumak gibi bir şey herhalde. Roma'daki herhangi bir üniversitede. Gerçi Roma zamanında üniversite var mıydı? O kadar bilmiyorum. <laughs> Onu bilen birisi yorumlara yazar. Şurada zoomlayayım. Şurada. Şu bina da güzelmiş. Black Lives Matter yazmışlar. Bu Amerikan siyaseti klasik. Onlara girmiyorum çok. O kampüsün tam ortasının bir tık arkasında S yazan bir yer var. Ee, şimdi oraya göstereceğim konuşurken. Hani bu arada bu video eğer Stanford'da okuyan birine ulaşırsa, hani buraya nasıl geldiğini, gereksinimleri hani bana yazarsa sevinirim. Hani ya da yorumlara yazarsa ki herkes görür, herkes nasibini alır buradan. Gerçekten çok güzel. Yani Kaliforniya'nın en iyi okulu açık ara. İkinci sırada U C Berkeley geliyor ki şu an ben hani buraya gelmek için bir buçuk saat yol geldim. Ee, U C Berkeley daha yakın, otuz dakika sürüyor oraya gitmek. Orayı da gösteririm. Aynı zamanda gene bahçe. Şurada gördüğünüz gibi. Tabi burası San Francisco kadar rüzgarlı değil. Umarım e, ses daha iyi olur. Tabi bu, şu an bir de e, tam Şükran Günü'ndeyiz, yirmi sekiz Kasım. E, videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. iki üç gün içinde atarım, atacağımı düşünüyorum. Ha, maalesef her yer kapalı. İçerileri de göstermek isterdim yoksa. Böyle.
Ve evet, şu an çiçeklerin olduğu yere geldim. S logosunun kırmızı ve sadece kırmızı. <laughs> Okulun renkleri kırmızı beyaz. Beyaz diyecektim. Şu anda tam bu buradan da çok güzel bir şekilde gözüküyor. Hem kilise olsun hem çiçekler olsun. Hem de yani kampüsün merkezi zaten burası. Gerçekten muhteşem ya. Şöyle zoomlayayım biraz. Şimdi buradan tabii burası kısa sürdü doğal olarak. Şimdi Graduate Business School'a gideceğim. Oraya gitmemin ana amacı da hani zaten master'ı burada yapma, Stanford'da yapmak istediğimi söylemiştim. Hem de eğer benim gibi business ya da ekonomiyle ilgili ya da finans, ekonomi, business bu da alanlarla ilgisi olan varsa onlar için de güzel olur. Ondan sonra e, buranın University Ride diye bir yer varmış. Burası da güzelmiş bayağı. Kafeler olsun, shoplar olsun. Tabii şu an Thanksgiving açık mı bilmiyorum. Mesela üniversite şu an tamamen açık değil. Ama hani e, oralar açık olabilir. Hani sonuçta burada esnaf kendi parasını kazanmak istiyor Türkiye'de olduğu gibi. Çünkü geçen mesela Amerika'ya ilk geldiğim zaman iki burada işçi bayramı, Türkiye'de bir Mayıs bildiğiniz gibi. Amerika'da ise iki Eylül. Eylül'ün ilk haftasının pazartesiye gelen günü oluyor genelde. Ya ikisi ya biri oluyor. Ee, işte Eylül. Eylül olduğu için de hani ben dedim her yer kapalıdır dedim. Hani işçi bayramı sonuçta. Türkiye'de öyle oluyor. Yani ben Sırbistan'da da yaşadım. Sırbistan'da, Kanada'da her yerde öyle oluyor. Bir baktım burada açık her yer. <laughs> Şaşırmıştım o yüzden. Hani o yüzden açık olabilir. Orayı da göstereceğim. Şimdi Business Building'e gidelim bakalım. Evet, Master Business yerine geldim. Gerçekten boş ama boş olması bizim için daha iyi. Mantıken, çünkü her yeri gösterebileceğim. Hem insanları da rahatsız etmemiş olurum diye düşünüyorum. Şöyle kamerayı çevireyim o zaman, bakalım. Şurada büyük ihtimalle e, kafeler vardı daha önce. Hani daha önce derken hani normalde var tabii, kapalı. E, Thanksgiving Şükran Günü'nden dolayı. Kapalı olması neyse bizim için daha iyi oldu. Yani tüm detaylarını görürüz. Bir tek iç, iç, içerileri göremeyeceğiz. Tek sıkıntı o. Neymiş? Arbuckle Dining Pavilion. Kafe dedim, kafe değilmiş burası, şey. Dining olmuş. Kafe demiş olduk. Dining oldu. Bu şekilde.
Şurada W. Carter McClelland Building. Management. Management için bunlar büyük ihtimalle. Ya M B A çok prestijli Amerika'da. Hani business'ı okumaktan ziyade hani Amerika'da e, business'ın master'ını yapmak daha prestijli her zaman. Onu da söyleyeyim size. Adam gelmiş. Son ses müziği açıp geziyor. Böyle saygısızlar da var işte. <laughs> Her yerde olduğu gibi. Şurada e, az önce birisine sordum. Business için e, residential community varmış. Yani yurtlar varmış. Ben videolarda şunu fark ettim. Bazen hani tekrar izliyorum. Hani bazı kelimeleri Türkçe söylemek yerine ilk İngilizce söylüyorum. Hani tam <laughs> daha buraya geleli dört ay olmadı. <laughs> Kaç kaç ay oldu? Aslında yok, tam dört ay oldu. Dört buçuk hatta. Hemen İngilizce konuşmaya alışmayalım. <laughs> Türklüğümüzü korumak lazım. Şöyle kulede buradan da gözüküyor. Şurada Graduate School of Business yazısını da göstereyim. Şurada dış açıdan. Şurası da Residential Community'ler. Abi, en sev hoşuma giden olay şu bisiklet sürmesi. Normalde Amerika'da bisiklet Avrupa'da olduğu kadar yaygın değil. Ancak hani burada bayağı her tüm öğrenciler bisiklet sürüyor hatta size onu söyleyebilirim. Şu ileride orası da residential, yani yurda benziyor. O yurtlara doğru gideceğim. Ondan sonra da dönüşü yaparız. Evet, e, yurtları kısa olarak göstereceğim. E, şey, sesi kesip. E, ondan sonra burası da üniversitenin sokağıymış. Hani üniversitenin sokağı derken University Ev. E, üniversite sokağı. E, biraz buraları da gezelim dedim. Hani evleri falan göstereyim size. Evleri gösterdikten sonra da geri dönüşü yapacağız. Gerçekten burada hoşuma giden şey mesela Arizona'da, hatta Arizona dışında çoğu eyaletten böyle sonbaharı hissetmek zor Amerika'da. Hani burada rahat rahat e, sonbahar hissediliyor. Hani gerçekten çok güzel. Hani renkler mükemmel. Hatta şöyle bir çekeyim, göstereyim. Yani aynı zamanda oradan giderken bir Türk pastanesi vardı, oraya da uğradım. Hatta onun fotoğrafını şimdi koyarım. Ee, Türk kahvesini gerçekten özlemişiz bu. Hani eğer böyle bir business planı olan varsa Arizona'ya da hani bir Türk pastanesi açarsa birisi, hatta benimle <laughs> iletişime geçerse sevinirim. Gerçekten Arizona'da hiç hani kaliteli bir Türk restoranı sıfır. Hani Türk pastanesi diye bir şey yok zaten. Ancak hani baklava arıyorsun. Hani baklavayı bir tek Araplar satıyor. Hani burası da üniversiteden çıktıktan sonraki evleri. Hani bu şekilde gördüğünüz gibi. Klasik Amerikan ev- evi.
O yüzden bu Amerika'ya gelirseniz hani bu evler <laughs> her yerde var. Hatta hani mükemmel bir hani şehir planlaması şöyle, Amerika'da mesela toplu taşıma hani gene var ama hani daha az yaygın Avrupa'ya göre. Onun bir sebebi de bu aslında. Çok fazla alana yayılması evlerin. Hani çok fazla alana yayıldığı için de hani toplu taşıma bir tık daha kötü ama hani gene hani San Francisco özelinde konuşayım. San Francisco toplu taşıma gerçekten iyi. Hani onu hissediyorsun. Renkler mükemmel. O zaman trende bir de çekeceğim videoyu. Sonra da treni gö- gösterdikten sonra videoyu da bitiririz. Stanford kampüsü ve çevresi özetlemiş olduk. Ve evet, yeniden ben Stanford'u gösterdik size. Sokakları da gösterdim. Gerçekten çok güzel bir vlog oldu gibi hissediyorum. Ee, mükemmel bir video çıktı gibi. Şu anda yüzüm dağılmış. Bu kadar. Bu arada telefondan baktım, yirmi beş bin adım atmışım. Ve şu anda saat öğlen üç. Daha bunun akşamı var. Şu anda e, trendeyim bu arada. Hızlı trenler burada San Jose, yani Stanford'un olduğu yerden San Francisco'ya gitmek için bayağı elverişli. Hatta şöyle göstereyim. Şu dışarısı daha şu an tren yeni durdu. Gidiyorduk bir on dakikadır. Bu videoyu izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.